Mert hocam gidelim mi?
Gidelim hocam. Alıyorum.
Oha, herif harbiden yok ortada lan. Süleyman abi beni duyuyorsan sağda bekle abi. Sinyalini ver, sağda bekle. Abi neredesin? Lan vallahi yok ortada.
Vallahi yok.
Lan başına bir iş mi geldi adamın? Değil. Adamın başına bir iş gelmesin abi, ben ondan korkuyorum. Abi bu kadar hızlı gitmiş olamaz ya. Yok yani adam. Süleyman abi beni duyuyorsan sağda dur. Sağda park et dur abi. Şu an sen yoksun, göremiyoruz seni.
Kişi telefona cevap veremiyor. Tercihiniz üzerinden mesaj bırakmak için biri tuşlayın.
Lan bu ambulans ona gidiyor olmasın? Allah korusun.
Yok canım ya, o kadar hızlı mı? Eyvah eyvah.
Alıyorum.
Oha, herif harbiden yok ortada lan. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, adaya trafik ışıklarında bekle beni dedim. Adam yardırmış gitmiş. Şu an Süleyman yok. Süleyman abi neredesin abi? Nereye gittin? Allah'ım ya Rabbim. Lan çok basamıyorum da tepelik düşecek diye korkuyorum. Süleyman abi beni duyuyorsan sağda bekle abi. Sinyalini ver, sağda bekle. Mayday, mayday. Sevgili günler hey Süleyman abi hey. Abi neredesin? Ya eyvah ya. Vallahi billahi eyvah ya. Abi adam basmış gitmiş lan. Oha, bu ışıklarda da yoksa. Abo vallahi yok. Ya arkadaş nasıl bir insansın sen? Lan herif harbiden yok.
Acaba başka bir yerde bekliyordu, biz yola çıktık görmedik mi?
Abi yok, hayır canım, saçma, mümkün değil. Kaçırmam mümkün değil. Lan bir daha motor alanına geri mi girdi adam, ne yaptı? Yok ben sana söyleyeyim ama bak. O adam ileride gitti abi adam. Adam yürüdü gitti. Süleyman abi beni duyuyorsan sağda bekle abi, sağda dur. Hadi arkadaşlar yürüyün yürüyün. Aday kaçtı. Anam. Aday kaçtı gitti. Lan sola gideceksin, sağ şeritte ne işin var ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Yardır koçum. Yakalarsak vallahi İncek Bulvarı'nın orada yakalarız. Başka türlü. Abi herif uzamış ya. Lan vallahi yok ortada.
Vallahi yok. Acaba başka bir yerde mi?
Süleyman abi beni duyuyorsan sağda bekle abi. Süleyman abi beni duyuyorsan sağda bekle. Abi neredesin? Allah Allah. Lan vallahi herif yok oğlum.
Miş.
Lan başına bir iş mi geldi adamın? Allah Allah. Abi çok enteresan ya.
Aradığınız kişi telefona cevap veremiyor.
Onun farkındayız.
Tercihiniz üzerinden mesaj bırakmak için biri tuşlayın. Hizmet bedeli vergiler dahil iki lira.
Eyvah eyvah ya. Ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Abi.
Arkadaşlar, Allah rızası için hocanız size ne söylüyorsa çok iyi dinleyin. Adama dedim ki ışıkların orada sinyalini ver, beni bekle. Parkurun yarısı bitti, adam ortada yok. Ya Allah Allah. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim, şaka gibi ya. Harbiden ya. Yok ortada herif. Parkuru yapsın. Vallahi bak parkuru yapsın. Sıkıntı değil. Adamın başına bir iş gelmesin abi. Ben ondan korkuyorum. Oha harbiden yok.
Burada da yoksa yuh artık ya.
Süleyman abi, Süleyman abi duyuyor musun beni? Abi beni duyuyorsan sağda bekle. Beni duyuyorsan sağda bekle. Vallahi yok adam. Eyvah eyvah ya. Oğlum harbiden yok lan adam. Abi bu kadar hızlı gitmiş olamaz ya.
Bir anlaşmazlık.
Ama biz iki tane ışığa takıldık. Üç tane ışığa takıldık biz. Eğer o dediğimi yapıp da hızını altmış beşe ayarladıysa ışıkların çoğundan zaten transit geçiyor. <laughs> Ay. Hadi.
Bey, acaba tel, telsizi duymuyor mu?
Abi yok yani adam. Süleyman abi beni duyuyorsan sağda dur. Sağda park et dur abi. Şu an sen yoksun, göremiyoruz seni. Abi bir tane de mi bir ışığa takılmadı bu adam ya? Vallahi yok lan ortada herif.
Acaba boşa döndük. Süleyman abi orada aslında bekliyor mu?
Yok abi yok yok. Yani kör değilim, görüyorum, gözünü seveyim.
Doğru.
Olsa koskoca adamı koskoca motorda görmem mi? <laughs>
<laughs> Boşa dönüyoruz şu an. Yani.
Abi yok, başka bir şey var bu işin içinde.
Bu kadar çekmeyebilir hocam telsiz.
Vallahi bu işin içinde, bu işin içinde başka bir şey var abi.
Bence duymuyor bizi. Allah Allah.
Ben söyleyeyim sana.
Çok şu Mamara'ya bayılıyorum.
Ben de çok bayılıyorum da.
<laughs> Süleyman abi. Süleyman abi daha çok bayılmamız lazım şu an.
Süleyman yok. Vallahi Süleyman yok ortada. Süleyman abi beni duyabiliyor musun Süleyman abi?
<laughs> Adam yok ortada. <laughs>
YouTube'a içerik çıktı hocam, ne düşünüyorsun?
Vallahi billahi ya. Alo Süleyman abi. Abi neredesin? Abi var, telefonu aç abi. Oğlum harbiden adam kayıp ha.
Parkuru bizden hızlı bitirmiş olması şey.
Mümkün değil abi.
Biz çok mu oyalandık diyeceğim. Yo.
Abi tamam, biz üç tane ışığa takıldık.
Bizim Peugeot burada. Süleyman abi orada değil.
Aradığınız kişi telefona cevap veremiyor. Tarifiniz üzerinden mesaj bırakmak için biri tuşlayın.
Ama ambulans ona gidiyor olmasın? Allah korusun.
Yok canım ya, o kadar hızlı mı?
<laughs> Süleyman abi çok hızlı. <laughs> Ona bir şey olmuşsa. Allah Allah. Burada da yok.
Abi yok, herifin başına bir iş geldi galiba. Vallahi korkmaya başladım.
Ben de kork.
Harbiden korkmaya başladım abi. Parkuru bu kadar hızlı tamamlaması mümkün değil. Eyvah eyvah. Ya arkadaş nerede bu herif ya?
İyi ambulans.
Aradığınız kişi telefona cevap veremiyor. Tarifiniz üzerinden mesaj bırakmak için biri tuşlayın. Hizmet bedeli vergiler dahil iki lira otuz kuruştur. Anonsu tekrar dinlemek için sıfır tuşlayabilirsiniz.
Allah Allah. Hocam telsiz çeker buralardaysa.
Abi yok, kayıp herif.
Tarifiniz üzerinden mesaj bırakmak için bir.
Süleyman abi beni duyuyor musun abi? Süleyman abi beni duyuyor musun?
Burada mı?
Abi yok herif ya.
Abi ben şimdi mesela geri geri alandan çıktım. Ben burada hiç Süleyman'ı görmedim ya.
Abi parkuru ben de tamamladım, biz de görmedik. Yok adam, göremedik yani adamı.
Bu dönmedi de düz aşağı falan mı indi ki şaşkın?
Abi yani abi sağa dön bekle dedik abi adama ya.
Bence düz aşağı inmiş olabilir hocam.
Sağa dön bekle dedik ya.
Burada yok.
Allah Allah. O e, ilk ışıklardan sağa döneceğiniz aşağı mı ilerledi?
Abi biliyor ya, parkur videosunu izlettim defalarca.
Olmasın ya.
Hocam bence düz gitti o.
Şurada bak, ara hiç motor geçmedi yanımızdan. Doğru.
Abi parkuru ben de hızlı bir şekilde tamamladım, geçmedi.
Yok abi, adam gitti o zaman.
Vallahi herhalde düz gitti aşağıya. Şimdi oraya oraya doğru gideceğim.
Oraya da bir ambulans
Az önce bir ambulans geçti.
Ha?
İnşallah o değildir.
İnşallah. Bak abi sen.
Abi siz de bir parkura bir göz kulak oluverin. Bir arayın telefonla abi şu adamı.
Tamam tamam ben arıyorum.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Al eyvah eyvah ya. Abi sınav alanında ilk parkura çıkış yerinde de şey yaptım ben ya. Orada da yok yani adam. Abi bir dakika bekle. Tamam, eğitim alanına bir daha geldim şimdi.
geri dönüyor mu?
Abi yok, adam yok ortada.
Geride oraya da gelmemiş.
Belki içeride bekliyordur. Bir gidip bakayım.
Abi motor yok içeride bir.
Aha şimdi geldi, yanımdan geçti abi. Üçlerin oradan geliyor.
Allah Allah.
Evet, parkurda üçlerin oradan geliyor.
Abi yemin ediyorum şaka gibi adam ya.
Yani aşağı doğru iniyor şimdi, yanımdan geçti.
Oraya ne yapmış ki acaba?
Şaka gibi ya.
Vallahi arkadan geliyor. Hangi arada kaldıysa bilmiyorum artık. Şimdi geçti yanımdan. Tamam.
Üçlü neredeydi ya?
Hemen tepemizdeki yer. Hemen yer.
Ha tamam.
Hemen
Geliyor yani buraya.
Tamam abi, ben köşede bekliyorum.
ışıklara gelmeden önceki yer. Şimdi aşağı ışıklara iniyor oraya köşeye.
Tamam. Tamam abi, tamam. Tamam, görüşürüz abi.
Tamam abi.
Işıklarda muhtemelen araçların arasına bir yere girdi bu.
Aha geldi.
Abi şaka gibi adam ya. Vallahi şaka gibi ya. Bak hiç, hiç bakmıyor.
Şimdi bakıyor arkasına. Neredeler diye.
Dur bir gelsin ya. Allah aşkına bir gelsin. Hoş geldin, hoş geldin. Abi merhaba merhaba diyor herif ya. Vallahi şaka gibi ya. Ya yemin ediyorum filmlere komedi konu ya. Abi sen nereye kayboldun?
Ya abi buradan bir gelmemişsiniz arkamdan.
Abi gözünü sevdiğim. Ben sana dedim ki ışıkların orada bekle dedim mi? Dedim mi abi? E niye gidiyorsun abi?
Dedin evet.
Parkur tamamlıyorsun arkan.
Ben hemen arkadan geldin sandım.
Abi Allah'ım ya Rabbim ya. Yorum yapma abi, gözünü seveyim.
Sonra ben de...
Ben beş dakikada parkur yaptım, bu adamın başına bir şey geldi diye ambulansla peşine geldim ya. Abi gözünü seveyim, bir bakmaz mı insan bu adamlar arkada mı diye.
Hayır ben, ben senin sesini duydum şu köşeye varınca.
E niye gittin o zaman?
Ondan sonra böyle döndüm geldim, sen gitmişsin bir kere.
Hadi buyur. Geç konteynere geç abi.
Buraya mı geri girmiş? Buraya mı geri girmiş?
Takacak mıydık?
Yok.
Takacak mıyız dedi. Yok abi formaliteden takacağız ya hani var mı var yani. Biri çevirirse, çevirmeye falan girerse telsizin var mı diye sorarsa polis var dersin abi buradan telsiz. İşte yani arada bir duyuyoruz cızırtı dersin.
Teşekkür ederim hocam.
Anlatırız adama. Ya takalım mı dedim ya.
Abi bir anlatsana ya. <laughs> Şuradayken.
Dur şu telsizi takayım da.
Ama hafif ağrı diyor.
Kafana hafif ağrı mı girdi?
Hmm.
Ağrı benim bütün vücudumda dolaşıyor. Sen neden bahsediyorsun? Of. Allah aşkına. Dur dur takma kaskı ya. Takma, bize olayı anlat. Bu kadar geldik buraya kadar şimdi. Ne hissettin? Biz arkada yokuz. Ne yaptın? Ne ettin?
Şimdi ben birinci bekle dediğin ışığı e, kaç yani ışıkta ben hemen arkamda hazır kıta bekliyorsunuz zannettim.
Aha.
Yürüdüm.
Evet.
Yürüdüm. E, şu köşeye geldiğimde ışıkta bekle dediğini duydum. Tekrardan duydum telsizden.
İşte bizim de o an motor soktu.
Baş.
Işınlanamadık oraya.
<laughs> Şimdi ışık yok orada. <laughs> İleriki ışık mı anladım? Falan filan bocaladım. Şu cepten e, cebim orada durdum.
Allah. Allah'tan Konya yoluna falan çıkmadı.
Ondan sonra Zabor'un yani buradan geriye tekrar ışıklara geldim ben. Tabii siz yine gitmişsiniz. Ben yine aynı şekilde.
Bak yine biz gitmişiz. Yokuz. Adam bize, adam bize yetişemiyor. Öyle yardırmışız ki adam yetişemiyor bize.
Yine ben nizami şekilde çıktım. <laughs> ee, ben muhtemelen bir ilerideki ışıklarda yakalarım düşüncesiyle.
Evet.
Hey. Ne yakalaması?
Ben
Sen ha- sen hangi boyuta geçtin? Yollarda seni arıyoruz biz.
Ayrılık panik yok.
Sen ne gibi burada birader?
Hangi boyuta geçtin sen?
Ama müdür dur, parkuru sağlam tamamladığıma dua etmek gerekiyor.
Hakan hocam bir dakika şimdi olayı anlatıyor bize. Devam et abi. Baktım biz yokuz.
Siz yoksunuz.
Sen dedin yardırayım.
Ben normal devam edeyim, bir yerde yakalarım.
Ha.
Işıklardan birinde mutlaka denk gelirler.
Bak şimdi.
Birbirinizi kovalamışsınız.
Ee,
Önde giden o ama. Önde giden o, problem orada.
ışık şuradan çıktım ya, ilk ışıktan.
Ha?
Şu istikametteyken ben arkamdan geliyorlar zannettim. Baktım ışıkta kimse yok. Biz bir araba var, o da geçti beni. Biraz yavaşladım. Bir, birde ikide işte o arada. Sesini duydum ya.
Ha?
Sesini duyunca dedim muhtemelen orada bekliyorlar. Arkadan da çıkmadı çünkü. Ben hemen dedim arkadan döneyim, yakalayayım tekrar ışıktan yine yürürüm. Şimdi ben parkuru biliyorum. Sorun yok. Ama e, ben ben de sizi göremiyorum kimseyi. Lan dedim bunu.
Hani dedim düştü ettiyse telefon çalarsa bir şekilde cebinden telefonu alırlar. Telefona da bakmıyor.
Abi biz dedik ki sağda bir yerde durur, telefonda arar bizi.
Sen beni görmüşsün bir yerde.
O kafadayız.
Gördün beni zıt dedi, yanından geçtin L Park'ın yanında.
Leopard dediğim şu köşeye dönüş mü?
Ha şu hemen üstte. Yok yok şu hemen üstümüzde.